Hepinize merhaba, ben Murat. Bugün sizlere Flower Roleplay'de olan madencilik mesleğini tanıtmaya çalışacağım. Şöyle girelim öncelikle. Girmeden önce, girmeden önce şöyle F on birden göstereyim nerede olduğunu. Tamam. Şimdi şöyle girelim. Durdurup videoyu oradan bakabilirsiniz. Bunun içine girdiğiniz zaman artık madencisin diyor. Koşuyoruz, şu beyaz crosslara koşuyoruz. Buraya geliyoruz. Kazmamızı çekiyoruz. Kazma almayı unutmayın. Sonra kişinin bitirmesini bekliyoruz. Sonra biz koyuyoruz. Ve, e, iki bin sekiz yüz seksen lira. Çok güzel bir meslek. Çok da ucuz, hani pahalı bir meslek. Gerçekten fiyatını veriyor. Hani öyle gidip sağda solda kenevir kasacağınıza bu meslek gayet mantıklı bence. Şöyle gidelim hemen. Açıkçası çok güzel bir meslek. Yani dört bin beş yüz ile iki bin beş yüz arasında bir fiyat veriyor. Karlı bir meslek. Yapılması gereken meslekler arasında ekleyelim bunu. İyi roller dilerim.